Orta Doğu Teknik Üniversitesi ilk defa uluslararası bir şenlik düzenlemiş bulunuyor. Bu şenliğin amacı Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileriyle öğretim üyelerini, idari personeli, Ankara'daki yabancı misyonları ve Ankara halkını kaynaştırmak, bir araya getirmek ve bir geleneğin başlangıcını oluşturmaktır. Bundan sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileri bunun çok daha iyisini yapacaklardır. Bu şenliğin en önemli tarafı öğrencilerin öğrenciler tarafından organize edilmesi, onlar tarafından yürütül, yürütülmesi ve onlar tarafından başarıya ulaştırılmasıdır.
Öğrenciler üniversitenin çevresinde el ele tutuşarak sevgi ve kardeşliği simgeleyen görkemli bir çember oluşturdular.
Arkadaşlarla çok yoğun bir çalışma e, yaptık. Çok kısa zamanlar içerisinde çok büyük şeyleri sığdırmaya çalıştık. E, sonunda hepimiz çok yorgunuz ama çok güzel şeyler oldu. Arkadaşlarım buradalar. E, mutlu olduklarını görüyorsunuz.
Adım İlker Erdoğmuş. E, makine mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. E, şu anda şenlik başladı. Bugün ilk gün. Oldukça iyi geçeceğe benziyor. Evet, sevinçliyiz. Hava da güzel.
Ben Özlem Tahaoğlu, ekonomi birinci sınıf öğrencisiyim. Bu kadar güzel geçeceğini bilmiyordum. Sabah geldim okula, sevgi çemberi falan oldu. Çok hoşuma gitti. Umarım güzel devam eder. Organizasyonu beğendim.
Şenlik gece de bütün hızıyla devam etti. Gençler açık hava konserlerine, açık hava danslarına coşkuyla katıldılar.